Merhabalar değerli insanlar. Kısa bir videoda birlikteyiz tekrar. Başlıktan da anlaşılacağı gibi Kuran gerçekten ayetlerde hitap ederken ey müminler, ey insanlar dediği zaman hem kadına hem erkeğe mi hitap eder yoksa sadece erkeklere mi hitap eder? Kuran biz diyoruz ki erkekleri muhatap alıyor, kadınları muhatap almıyor. Kadınlar tıpkı bir köle gibi, bir eşya gibi alınıp satılacak bir mal gözünde görüyor Kuran. Bunu da her zaman söylüyoruz. Ee, Ali İmran suresinin on dördüncü ayetinde orada ne diyor? Kadınları, çocukları, işte altını, ahçeyi, arsayı sizlere dünya nimetinin geçici varlıkları olarak verdik diyor. Biz bunu cariye köle açısından bakacağız şimdi. Kadın erkek e, ayrımı var mı yok mu? Bizim ilahiyatçılarımız biliyorsunuz böyle söylerler. Derler ki hitap ederken ayette ey müminler dediği zaman içerisine kadın da girer erkek de girer derler ve yalanın ortasından <laughs> konuşurlar bu şekilde. Neden? Bakın şimdi arkadaşlar mesela Nisa suresinin yirmi beşinci ayetinde ne söyler? Nisa suresinin yirmi beşinci ayetinde şunu söyler. Evlenmeye gücü yetmeyen yani fakir erkekler der ki imanlı mümin cariyelerden alsınlar der. Değil mi? Şimdi eğer şimdi orada evlenmeye gücü yetmeyenler dediği zaman hem erkeklere hem kadınlara hitap etmiş olamaz. Çünkü kadının erkeğe satın alması gibi ya da mihir vermesi gibi herhangi bir şey yok Kur'an'da. Kur'an'a göre erkek mihirini verir alır, ücretini verir alır, yani ücrettir mihir. Anasına babasına kimse velisi ücretini verir, kadına sormaz bile, adam satar. İslam'ın şeyi bu. Dönemindeki uygulama bu. Bunun dışında kim ne diyorsa sizi kandırmaya çalışıyor. Bunun bariz örneği Ebu Bekir zamanında, Ebu Bekir halifeyken ya da Ömer, işte Ömer bin Abdülaziz hatta o halifeyken, şimdi bunu İbn Hazm anlatıyor arkadaşlar. İbn Hazm Muvalla adlı eserinde bakın ne diyor. Mesela bir kadın bir kadın Ebu Bekir'e gider. Ebu Bekir'e varır der ki benim bir kölem var. Ben bununla bunu azat edeceğim, özgürleştireceğim ve evleneceğimdir. Erkekler bunu yapıyor ya, kadın da gider Ebu Bekir'e sorar bunu. Ebu Bekir de bunu Ömer'e gönderir. Kadını. Kadın Ömer'e gider, durumu anlatır.
Durum böyle böyle. Erkekler nasıl ki cariyelerini alıyorlar, evleniyorlarsa onlarla özgürleştirip ben de onu özgürleştirip evleneceğim deyince kadına öyle bir dayak atar Ömer. O adaletli, vicdanlı Ömer var ya, kadına altına bırakana kadar. Altına kadın işiyor ve sıçıyor. O derece dövüyor kadın. Daha sonra başka örnekler de var değerli insanlar. İşte Abdülaziz döneminde bir kadın yine cariye mi de, ben kölemi çok seviyorum der. Bunu özgürleştirip bununla evleneceğim deyince sorar yani. Kadına evli misin, bekar mısın? Ben dulum der. Kabul etmezler ve der ki bunu götürüp başka bir uzak yere götürüp satacaksın bu, bu köleyidir. Burada tutmayacaksın. Kölenin orada durmasını bile yasaklarlar değerli insan. Yani bütün uygulamalara bakıldığı zaman uygulamalara bakıldığı zaman çıkan fetvalara bakıldığı zaman kadının böyle bir yetkisi yok. Kadın bekar diyelim ki bir kölesi var. Kölesi de hoşuna gitti, iyi çalışıyor. Kendisine eş alacak, özgürleştirip olmaz. Yapamaz bunu. Kadın yapamaz. Erkek istediği kadar, cariyede sınır yok. Cariyede sınır yok. Nereye giderseniz gidin sorun. Bu kadar erkekler için yani e, şey var, olanak var. Ama kadın için yok. Kadına ceza veriyor. Bunu söylemesiyle birlikte Ömer ceza veriyor. Döve döve öldürecek neredeyse. Ve bize anlatılan işte o şeylerde efendim kad, kadın erkek hepsini kapsar Kuran ayetlerinde. Ey müminler, ey insanlar dediği zaman kadınlar da içine alır derler ve yalan söylerler. Esen kalın değerli insanlar. Başka konuda, başka ayette görüşmek üzere.